Bugün kardeşimle birlikte bombardıman oynuyoruz. Bu sefer düşman olduk. Aa, tepelerin hakimi en sevdiğim çıktı ilk başta. Kardeşim uçmayı iyi bilmediği için ben tepelerin hakimi bayağı kolay olur.
Abi dur.
Ben şu anda şu buz bombası alanım ve kardeşime atanım.
Ya abi dur.
He he he. Tepelerin hakimi benim.
Abi dur.
Vaa, dondum. Merhaba.
Baba.
Merhaba.
Baba.
Merhaba.
Ah.
Heh.
Abi dur. Ben yaptım.
Tamam, biraz da sen. Ama sen de çok yapıyorsun.
Yaptım.
Şimdi ben geldim.
Ama tatlı yapma.
Hayır, düşüp duruyorum. Uçamıyorum arkadaşlar.
Atatay. Abim planda yapıyor.
Wihu! Halay çekiyorum.
Abi dur.
Tamam. Uh.
Abi dur.
Uh.
Oh. Abi. Kendi yaptım.
Arkadaşlar şu anda ben şu artistlik hareket yapanım. Şimdi yine oldum. Bakın artistlik hareket. Bir kardeşim şu kalkanlı. Herkes ölüp duruyor. Ben de artistlik hareket yapıyorum ve ölüyorum sonra. Artistlik hareket. Vua. Artistlik hem de artistlik o. Emir beni kurtar, tut beni. Tut beni.
Ama niye böyle?
Aa! O kadar
Abi niye? Ben de hiç ayıyor.
çok hızlı, çok hızlı.
Ama niye ben de böyle
Kardeşimin internet sorunu var arkadaşlar. Onu ben oynatacağım. Tamam. Emir benim kucağımda kal, tamam mı? Ben seni kazandıracağım. He, şimdi savaşacağız.
daybatayım? He? Oo, bomba
Kuleme hiç kimse gelemez.
Elimde.
Bu bölüm yasak sana. Ama dur, ben öldürmüş sayılmadım. Çünkü Emir kendi bombasıyla öldü. Yere düş ve kaybedeceksin. Onu unutma. Ya yok artık sana da. Kendine uçurumdan aşağı atıyorsun.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Biraz da sizin evde oynayalım mı?
Arkadaşlar, şu bombaya bakın.
Sizin eve gidelim de olur mu?
İkimiz de donduk ve ben kaydıraktan kayıp düştüm. Ama biz kendi evimizde oynayamıyoruz ki.
Evet.
Neden?
Çünkü o
Oraya gidince hemen uyuyoruz.
Ha.
Öyle bir alışkanlık var ama ben ona alışamadım daha.
Ben de.
<laughs> Ay inşallah.
Sen beni mi?
Sizin evinize gidelim. Sizin evinize. Emir.
Ben usta dövücüyüm.
Emir'im.
Çok iyi oynuyor. Çok az canım var.
Emir mi?
Ama ona vurmaya devam ediyorum. Hayır, o beni yenecek mi? Yoksa ben mi? Hayır, o beni yendi.
Mustafa.
Motifikustik, arabayı kustik.
Mustafa. Adı güzel, kendi güzel Mustafa. Gidelim mi sizin eve?
Lütfen.
Gidelim ya.
Hayır, lütfen.
Ama sizin evi özledim ben.
Ben hiç ağlamıyorum.
Sen hiç özlemedin.
Ule, ule, ule.
Ama ben özledim.
Ben arkadaşım gitarı.
Hayır, iki kere. Emir bomba atsana be. Hayır, bana.
Hadi attım.
Dur sen kendinden. Heh, at. Hayır. Çabuk bana bomba at Emir. Çabuk hem de. Hızlı hızlı. Alıp at hemen. Dur, alamadı ya. Yine at. Beni mi atıyorsun sen?
Ya. Anne.
Hadi ya. Hadi yahu. Sizin öğretmenler.
Sen kime El Primo gibi dönüyorsun? Ya da Carl gibi dönüyorsun?
Kurtarın beni. Beni kurtarın.
Aa, Emir Kule.
Beni kurtarın.
Anne.
Oho, beni kurtarın.
Arkadaşlar, videoya sona erdiriyorum. Görüşürüz.
Bitiyor.